Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol 8 aylık oğlu Ali ile pozunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Mutlu bir evlilik yaşayan çiftin oğulları Ali yaklaşık 8 ay önce dünyaya geldi. Sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında yer alan İbrahim Çelikkol, oğlu Ali ile bu pozunu sosyal medya hesabından yayınladı. İbrahim Çelikkol'un paylaşımına takipçileri maşallah şeklinde yorumlarda bulundu. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim butonunu açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.